Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyisinizdir inşallah. Bugün çok güzel, şöyle e, tatlı mı tatlı bir modelle karşınızdayım. Çok güzel bir model. Şöyle altına yeşil yapacağım. Siyah yazmanın üzerine yapacağım. Siz dilerseniz istediğiniz yazmayı yapabilirsiniz. Şöyle krem, pembe ve sarı. Şu güzel iplerin uyumu da çok güzel. Bir de siyahın üzerine, üzerine de hangi renk yaparsanız çok uyumlu oluyor. Evet değerli hanımlar, videoma geçmeden önce sizden ricam, eğer kanalıma gelmişseniz ve hala abone değilseniz abone olursanız, bana destek olursanız çok sevinirim. Lütfen abone e, olup da videolarımı da paylaşırsanız, destek olursanız e, e, çok sevinirim. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum değerli dostlar. Bana destek olan tüm dostlara. Eğer modeller de merak ediyorsanız modellerimi de zil butonu var. Onu da e, tamamına basarsanız, aktif hale getirirseniz video yüklediğimde ilk siz haberdar olursunuz modellerimden. Şöyle iplerimi de kenara alıp ve hemen modelime geçiyorum. Evet hanımlar. Şöyle daha önce yeşil iple zürafalarımı geçtim. Şimdi hemen ipimi alıyorum. Şöyle bismillah diyerek modelime başlıyorum. Hemen bir zürafa yapıyorum. Tekrar zürafama geri dönüyorum. Buraya bir kirpik yapıyorum. Ortaya bir kirpik. Ortadaki kirpiğe giriyorum. Tepesine bir, iki, şöyle buraya tepeye üç tane kirpik yapıp hemen aşağı iniyorum. Hemen buraya da bir kirpik yapıyorum. Bu şekilde. Şimdi alta atıp zürafa yapıyorum. Bir, iki, üç, dört. Şöyle iki modelimin arasına dört tane zürafa yaptım. Beşinci zürafamı yapıyorum. Hemen beşinci zürafaya tekrar geri dönüyorum. Bir kirpik yapıyorum. Hemen buraya da bir kirpik. Ortadaki kirpiğe giriyorum. Tepesine bir kirpik, iki, üç. Tepeye üç tane kirpik yaptım. Şimdi hemen tekrar iğnemi alta atıyorum. Hemen buraya da bir kirpik yapıyorum. Evet. Modelimin alt kısmı bu şekilde ilerleyecek. Hemen ben iki tane daha yapıp bir sonraki üst modelle tekrar beraber olacağız. Evet hanımlar, bu şekilde alt kısmını dörtgen üzerine yaptım. Burada model anlatımı yapıyorum. Şimdi bakın ortadaki kirpiğimin içine şöyle pembe iple düğümümü atıyorum. Buraya hemen bu şekilde minik bir kirpik yapıyorum. Hemen ipimi diğer tarafa atırıp kel olan modeli yapacağım. Sonra küçük bir dokunuşumuz daha var. Tekrar bu tarafa ipimi atıyorum. üç oldu. Ben diğer tarafa atıyorum. dört oldu. Bu tarafa atıyorum. beş oldu. Tekrar bu tarafa atıyorum ve altı sıra altı sıramı tamamladım. Şimdi burada bakın şu en alttaki kısmından bu şekilde şimdi içine düğümümü atıyorum.
Bakın. Şöyle tepeye minik mi minik bir kirpik yapıyorum. Şöyle elma görünümü veriyorum. Bakın bu şekilde. Şimdi buradan ipimi alıyorum. Şimdi diğerinde sarı, krem. Buraya tekrar sonuncusuna pembe devam ediyorum. Siz tek renkte yapabilirsiniz. Veya şöyle benim gibi rengarenk de yapabilirsiniz. Bakın buraya önce düğümümü atıyorum. Sonra önce minik bir kirpikle başlıyorum. Diğer tarafa ipimi atıyorum. İkinci sıram oldu. Şöyle ipimi de elimle sıkıca tutuyorum. Hemen diğer tarafa atıyorum. üç oldu. Tekrar diğer tarafa. Siz isterseniz modeli de döndürebilirsiniz. Şöyle size zor gelebilir. Bu şekilde bakın. Bu tarafa atıyorum. beş. Hemen altıncı sırayı da yapıyorum. Tekrar ipimi diğer tarafa attım. Evet. Şimdi bakın ortaya batıyorum. Tepesine şöyle bu şekilde bir düğüm atıyorum. Minik bir kirpik yapıyorum. Evet. Bakın bu şekilde minik bir kirpik yapıyorum. Şimdi hemen diğer renklerimi de tamamlayıp bitmiş haliyle beraber olacağız. Evet hanımlar. Şu modelin güzelliğine bir bakın. Çok güzel tatlı bir model oldu. Hoş. Bal kabağı veya elma modeli. Çok güzel, tatlı. İstediğiniz yazma, istediğiniz renge de yapabilirsiniz. Ben bugün siyahın üzerine yaptım. Çok hoş, tatlı bir model oldu. Evet hanımlar, modelimin son hali bu şekilde. Umarım siz de beğenip yaparsınız. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.